Fenerbahçe'de Max Kruse'nin sözleşmesini tek taraflı olarak feshetmesinin ardından futbolculardan ard arda hamleler gelmeye başladı. Son olarak Tolgay Arslan FIFA'ya giden isim oldu. Sabah gazetesinin haberine göre Max Kruse ve Miha Zajc'ın ardından Tolgay da alacaklarını tahsil edemediği gerekçesiyle FIFA'ya başvurdu. 30 yaşındaki orta sahanın Max Kruse'nin hemen ardından harekete geçtiği ve yeteri kadar forma şansı bulamadığı için bunu bir ayrılık fırsatı olarak gördüğü kaydedildi. Geçtiğimiz sezonun devre arasında Beşiktaş'tan transfer edilen Tolgay Arslan, Fenerbahçe ile 3,5 yıllık sözleşme imzalamıştı. Oyuncu yıllık 2,4 milyon euro kazanıyor. Tolgay Arslan bu sezon ligde 9 maçta 127 dakika süre alırken gol katkısı yapamadı. Türkiye Kupası'nda ise 8 maçta 683 dakika sahada kaldı ve 2 gol kaydetti. 30 yaşındaki oyuncu geçen sezonun ikinci yarısında ise 11 lig maçında toplam 760 dakika süre almış ancak gol katkısı sağlayamamıştı.